Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba. Saatlerimiz on beş sıfır sekizi gösteriyor. Bugün tabii ki altını, doları, gümüşü, e, borsayı, piyasaları inceleyeceğiz. Haberlere bakacağız ama bugün olaylara çok farklı bir taraftan bakacağız arkadaşlar. Öyle farklı bir taraftan bakacağız ki e, diyeceksiniz ki pek çoğunuz belki de diyecek ya biz bu şekilde olaylara bakmamıştık. Acaba bu doğru olabilir mi diyeceksiniz. Bazen bazı şeylere bakarız, sorgulamak aklımıza gelmez ama üzerine e, dikkatlice bakıp biraz da böyle geri çekilip resmin tamamına baktığınızda o zaman her şey netleşiyor. Lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar fakat özellikle bu konuyla ilgili e, sizden yorum bekliyorum. Düşünceleriniz nedir? Benim bakış açım hakkında ne düşünüyorsunuz? Ona hep birlikte bakalım arkadaşlar. E şimdi e, Bakan Işıkhan biliyorsunuz ilk ağızdan siz ne kadar spekülasyon yaparsanız yapın, e, deyin ki işte asgari ücrete zam gelecek, yapmadan olmaz, olur mu öyle şey, geçinemiyoruz, açlık sınırı, yoksulluk sınırı, siz ne derseniz deyin. E, Sayın Bakan Işıkhan daha önce de söylemişti. E, bugün yine yinelemiş arkadaşlar söylediğini, asgari ücrete artış olmayacak. Yani bunu ne, net bir şekilde kapıları kapatmış. Şimdi isterseniz biraz okuyalım. Son günlerde siyaset ve ekonomi kamuoyunun en önemli gündem maddelerinden biri olan asgari ücret için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan açıklama geldi. Işıkhan, AK Parti grup toplantısı öncesinde gazetecilerin sorularına verdiği yanıtta asgari ücrette artış olmayacağını belirtti. Işıkhan, göstergelerin olumlu gittiğini, yani asgari ücreti belirlemek için Aralık ayında toplanılacağını ifade etti ve diğer önemli bir cümlesi, Bakan Işıkhan emekliye refah payının da gündemlerinde olmadığını söyledi. Şimdi evet, ilk ağızdan bunu duyduk arkadaşlar. Bu, bunu bir kenara koyuyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan da bir açıklama yapıyor. Diyor ki enflasyon ateşi önümüzdeki aylardan itibaren düşecek. Ve burada e, önemli bir cümle var. Onu okumak istiyorum size. Evet, okuyorum. E, şuradan başlıyorum. Hayat pahalılığı ve enflasyon kaynaklı sorunların toplumda bilhassa sabit ücretle çalışanlarda oluşturduğu yükün farkındayız. Bu sorunu ülkeye ve millete hiçbir faydası olmayan, hatta zararı dokunan popülist politikalarla değil, kalıcı refah artışını sağlayarak çözeceğiz dedi. Şimdi arkadaşlar burada ee, şunun altını çizmek istiyorum. Faydası olmayan, hatta zararı dokunan popülist politikalarla değil, kalıcı e, refah ile çözeceğiz diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Burada popülist politikalar Herhalde ben şunu anlıyorum. Emekliye bir refah payı, asgari ücrette bir artış. Bunlar popülist politika olarak, yani ben satır aralarını okuyorum. Yanlış da yorumluyor olabilirim. Fakat böyle düşündüm. Şimdi bu e, Sayın Bakan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemlerini üst üste koyuyorum ve arkadaşlar şöyle bir şey söylüyorum. Size de soruyorum. Şimdi asgari ücrete bir e, zam yapılmazsa, emekliye bir refah payı yapılmazsa, hayat pahalılığı zaten almış başını gidiyor. Zamlar her gün, bunu söylemeye gerek yok. TÜİK ne açıklarsa açıklasın. Siz markete, e, bakkala, manava gittiğinizde zaten görüyorsunuz bunu. E, vergileri de yaparken e, zamları e, akaryakıta hiç acımıyorlar. E, bu özellikle akaryakıta yapılan zamlar da enflasyon olarak bize dönüyor ve vergiler, harçlar, enflasyon, akaryakıt derken bu enflasyon nasıl düşecek hepimiz merak ediyoruz. Fiyatlama davranışlarında da bir e, düzen sağlanmadığı sürece, herkes kafasına göre fiyatları artırdığı sürece enflasyon şu kadar olur, dolar T L bu kadar olur diye fiyat belirlendiği sürece enflasyonun önüne geçmek de çok kolay olmayacak. Şimdi ben konuyu dağıtmayayım arkadaşlar. Şimdi e, Sayın Bakan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını duyduk. Yani kapılar kapandı. Peki bu insanlar nasıl geçinecek? Emekli nasıl geçinecek? E, on bin lirayla asgari ücretli nasıl geçinecek? Nasıl geçinecek arkadaşlar? Yani kenarında, köşesinde biriktirdiği bir şey varsa onunla geçinecek. Gram altını mı var, çeyrek altını mı var, ata altını mı var, işte kiminin düğünde takılan takısı mı var, ne var? Onunla geçinecek. Onları satacak. E, bu zor günleri geçirmeye çalışacak. Ne olacak bu sefer? Fakirleşecek. Kenarına, köşesine koyduğu altını, dövizini bozdurmak zorunda kalacak. E peki bunu istiyor olabilirler mi arkadaşlar? Zaten Sayın Mehmet Şimşek söylemedi mi? İşte bu yastık altında duran paranın ekonomiye, hiçbir şeye faydası yok. Öyle demedi mi? Peki bütün dünya merkez bankaları niçin altın topluyor? Biz de dahil topluyoruz. E bizim de yastık altındaki, bakın şöyle bir haber buldum. Bu yedi Ocak iki bin yirmi dört tarihli arkadaşlar. E, Cumhuriyet Gazetesi'nin bir haberi. Hedefte yastık altı altınlar var diye. Yani hedefte yastık altında altınlar var derken zorla bunu almıyorlar arkadaşlar. Yani bunu bir şekilde siz zaten geçinemeyince bozduruyorsunuz. Aç mı kalacaksınız? Susuz mu kalacaksınız? Altını falan olmayan da eşinden dostundan altın borç alıyor. Dolar borç alıyor. E ne oluyor? Bu borç olarak bile alsa, bozdurup kendi kullanmasa bile borç alan kişi gidiyor onu bozduruyor. Bir açığını kapatıyor. İşte yemek alıyor, ekmek alıyor, kirasını ödüyor. Çocuğunun okulunun masraflarında kullanıyor. Evet, neymiş? Türkiye'de yastık altın, yastık altı altın stoğunun dört bin altı yüz yetmiş ton, yaklaşık üç yüz milyar dolar değerinde olduğunu belirtmiş Sayın e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Ben de onu az önce hesapladım. üç aşağı beş yukarı. Şu anda da bu üç yüz elli milyar dolar gibi bir para yapıyor.
Arkadaşlar işte e, bu sebepten dolayı e, çok fazla da e, bu vatandaşın zor duruma gireceği düşünülmüyor herhalde. Yani düşünülse e, böyle bir şey yapılmaz. Vatandaş da diyorlar üç yüz üç yüz elli milyar dolarlık altın var diyorlar. Herhalde ben öyle anlıyorum. Bozdursun geçinsin bu zor zamanlar geçene kadar. Belki de böyle düşünülüyor. Bilemiyorum. Belki de yanlış düşünüyorum. Lütfen bu konuda e, eğer ki düşünceleriniz varsa belki ben yanılıyorumdur. Ben yanlış düşünüyorumdur. Çünkü e, bu maaşlarla, bu emekli maaşıyla, bu asgari ücretle inanın ben nasıl geçinilecek bilmiyorum. İşte geçilmek için ben bir yol gördüm arkadaşlar. Bunu söyledim. Bu düşünülüyor olabilir mi? E zorla kimsenin yastık altındaki parasını çıkartamazsınız. Nasıl çıkartırsınız? Böyle çıkartırsınız. Paranız yoksa ne yapacaksınız? Altınınız vardır, dolarınız vardır. Onu bozduracaksınız. Hayatınızı idame ettireceksiniz ve böylelikle de yastık altındaki dolarınız, altınınız e, sistemin içine girmiş olacak. Ben öyle düşündüm. Bilemiyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten e, ben yine de e, böyle olmayacağını düşünüyordum. Yani emekliye de bir refah payı, işte asgari ücrette az da olsa yarım elma, gönül alma bir şey olacağını düşünüyordum. Demek ki olmayacak. Neyse, çok uzatmadan piyasalara bakalım arkadaşlar. Burada da aslında çok önemli oyunlar var. Ee, bakın gram altın iki bin dört yüz elli T L'nin altına gelmiyor arkadaşlar. Kapalı çarşıda bugün e, gram altın iki bin beş yüz lira. Hafif biraz üzerinde ama bunun üzerine gelmiyor. Ons altına bakıyoruz. Ons altında iki bin üç yüz doların altına gelmiyor. Burada da büyük bir oyun var. Niye bu kadar manipülasyon yapılıyor da iki bin üç yüz doların altına gelmesi ve kalıcı olması sağlanmıyor? Niye sağlanmıyor? iki bin üç yüz doların altına düşerse Asya tarafından üzerine saldırırlar arkadaşlar. Rezervlerini yükseltirler. Talep gelir. Bu sefer altın daha çok yükselir. Çin de işini biliyor. Biliyorsunuz Mayıs ayında hiç alım yapmadı. O da bekliyor. Onlar bu kadar düşürmüyorlar. Tam böyle arafta bir yerde tutuyorlar ons altını da. E, dolar T L de aynı şekilde e, bugün otuz üçlere e, değdi. Sonra tekrar geri geldi. Aynısı, aynı olay dolar T L'de de var. Yani herkesin kafasında bir plan var. A B D ons altını iki bin üç yüz dolarda tutmaya çalışıyor. Bunun altına da indirmiyor. Yukarı çıkmasına da fazla izin vermiyor. Bizde yeni hedef dolar T L kurunda otuz üç T L, şu an için burasını baraj kabul ediyoruz. Bunun üzerine çıkmasını istemiyoruz. Altında da, gram altında da bir şekilde iki bin dört yüz elli T L'ler buralar dip olmuş. Burası da aynen bu şekilde duruyor. Siz ne yaparsanız yapın, oyun kurucular bir yerde oyunu kuruyor ve biz de eğer ki o oyunu tahmin edebilirsek bundan faydalanıyoruz. Eğer e, tahmin edemezsek de faydalanamıyoruz. Bunun başka bir açıklaması yok. Ons gümüş tarafında e, otuz doların üzerine çıkamıyor. E, yirmi dokuz doların altına geldiği takdirde yirmi yediler var. E, yirmi yedi seviyesi, yirmi dolar, yirmi yedi dolar seviyesi kuvvetli bir destek. Buraya kadar geri çekilebilir. yirmi sekiz dolar ve yirmi sekiz doların altında alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Gram tarafında da olmak kaydıyla. E, gram gümüş tarafına bakıyorum. otuz lira yetmiş dört kuruş, otuz bir seviyesinin de altına geldi. Buralarda hem de otuz hem otuz T L'lere yaklaştığında hem de otuz T L'nin altına geldiğinde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu seviyeler gerçekten ucuz. Darphane altın sertifikasına bakıyoruz. Aynı şekilde gram altın bankalar arası kurdaki iki bin dört yüz elli seviyesinde, burada da ona yakın yirmi dört lira kırk üç kuruş seviyesinde. Buralarda her zaman söylediğim gibi yirmi dört T L'ye yaklaştığında, altına indiğinde, hatta buralar bile orta uzun vadeli e, alım için uygun seviyeler. G M S T R gümüş fonuna bakalım arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz en son yüz dörtleri de geçmişti. Şu anda yüz doksan beş lira seksen kuruş seviyesinde. Burada da aynı şekilde arkadaşlar e, kademeli olarak alım fırsatı olarak görebilirsiniz. Orta ve uzun vadeli yatırım için. Fed yetkililerinin konuşması da e, biraz piyasada moralleri bozuyor tabii. İşte dolar endeksi de yüz altılara yaklaştı. Bu dolar endeksinin bu seviyelere gelmesi kıymetli metaller açısından kötü oluyor. Biz yüz beşe yakın seviyeler ve yüz beşin altında bir dolar endeksi görmeliyiz ki ons altın, ons gümüş yükselsin. Dolayısıyla da gram altın, gram gümüş de birlikte yükselsin. on yıllıklarda yine dört nokta yirmi sekiz yirmi dokuz seviyesinde seyrini sürdürüyor. İndirim beklentilerine bakalım. Faiz indirimi Amerika Birleşik Devletleri tarafında elli yedi nokta bir olarak fiyatlanıyor. Bakalım en yüksek geçtiğimiz hafta yüzde altmış bir nokta altmış dokuz ile Eylül ayında bir indirim bekleniyordu faizlerde A B D tarafında. Daha sonra bu, bu Fed yetkililerinin konuşmalarıyla yüzde elli dokuza, bugün de yüzde elli yedi nokta dokuz, elli sekiz gibi düşünün. Buralara gelmiş arkadaşlar. En önemli gösterge Cuma günü gelecek olan kişisel tüketim harcamaları, çekirdek kişisel tüketim harcamaları olacak. Buradaki veriler önemli. Fed'in elini güçlendirecek şekilde e, faizleri yüksek tutmak adına elini güçlendirecek şekilde gelirse, yani harcamalarda bir artış olursa faizlerin uzun süre yüksek kalma beklentisi e, tekrar oluşacağından dolayı ons altın, ons gümüşte geri çekilmeler görebiliriz. Fakat e, bu harcamalarda bir düşüş olursa veya paralel gelirse diyelim en kötü ihtimalle, o zaman ons altın ve ons gümüşte yükselişleri görebiliriz. Piyasalarda bir yerde bunu fiyatlıyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz az bir zaman kaldı. Bugün çarşamba, perşembe ve cuma günü de zaten yayınlanacak kişisel tüketim harcamaları verisi saat on beş otuzda. Yarın da Merkez Bankası biliyorsunuz faiz kararını açıklayacak. Muhtemelen pas geçecek. Tabii burada satır aralarını okuyacağız. Piyasada açıklama yapan kuruluşlar var. İşte Eylül'den itibaren faiz indirim döngüsü başlayabilir gibi söylemler tabii ki var. Bunu kurumsal tarafta duyabiliriz arkadaşlar. Bir şirkettir, bir holdingtir, geçinemiyordur e, söyleyebilir ama bunu Merkez Bankası'nın daha bilinçli bir şekilde açıklayacağını düşünüyorum ben. Çünkü enflasyonda Henüz bir düşüş göremedik. Ayrıca enflasyonu körükleyecek bir sürü de olaylar oluyor. İşte akaryakıt zamları, vergiler, harçlar, maaşlara gelecek olan her ne kadar asgari ücrete gelmeyecek de olsa enflasyon farkı emekliye gelecek, memur emeklisine gelecek. Buralarda enflasyon beklentisini daha da yukarı yönlü hareket edeceğinin göstergesi arkadaşlar. Borsa tarafında volatilite olacağını zaten söylemiştim arkadaşlar. Ben gerçekten çok büyük bir hareketlilik var. Ben on bin altı yüz seviyesini önemli buluyordum. Onun altına da geldi. Hatta Cuma günü gri liste oylaması var biliyorsunuz. Muhtemelen de çıkacağımız düşünülüyor. İşte dün de Fitch Ratings'in açıklaması vardı bankalarla ilgili ama buna rağmen bankalarda dahi düşüşleri görüyoruz. Piyasanın tadı tuzu yok. Bilmediğimiz bir haber mi var, bir haber akışı mı var, o mu gelecek? Hiç e, bilemiyoruz arkadaşlar. Tatsız tuzsuz. E, muhtemelen böyle kısa vadeli alsat yapan arkadaşlarımız zarara girmemek için biraz bekle gör yapmaları bence faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Orta ve uzun vadede beklentilerimiz olumlu. Bundan sonra artık bekleyeceğimiz seviye on bin dört yüzün altına gelmediği sürece tekrar e, tepki alımlarıyla toparlanabilir diye düşünüyorum. Bu kadar önemli beklenti varken olumlu anlamda borsanın da buralarda olması çok da e, dikkat çekici geliyor bana. E, özellikle yabancının çıkması. Bakın yabancı çıkışıyla ilgili size bir haber göstereyim. Borsadan iki haftada bir milyar dolarlık yabancı çıkışı. Yabancı yatırımcıların hisselerde net satışı on dört Haziran haftasında dört yüz otuz dokuz milyon dolar olmuş. Böylelikle iki haftada yabancıların borsada nette yaklaşık bir milyar dolarlık satış yaptığı izlendi diyor. İşte arkadaşlar biliyorsunuz e, yabancı fonların gelmesini bekliyoruz. Buradan borsanın çıkması da manidar olabilir. Çünkü biliyorsunuz yabancı girişi bekliyoruz. Özellikle emeklilik fonları, uzun vadeli fonlar, Türkiye'ye yapılacak yatırımlar, bunların hepsini biz gri listeden çıkışa bağlıyoruz. E, tabii ki bu kadar yüksek fiyattan e, gelmeyeceklerdir. E, yabancı da sizden benden daha önce haber alıyor bunu. E, büyük ihtimalle bu yüzden çıkışlar oluyordur. Hatta bugünkü çıkışları bile buraya bağlayabilirsiniz arkadaşlar, düşüşleri. E, ben de her zaman her şeyi sizinle paylaşıyorum. Biliyorsunuz e, portföyüm içerisinde yüzde yirmi ağırlığı vardı borsanın payının. Bugün itibariyle onları da çıktım arkadaşlar sabahtan ve şu anda e, sadece portföyümün yüzde sekseni altın ve gümüş olmak üzere duruyor. yüzde yirmisi boşta arkadaşlar. Onunla da artık fırsat gördüğüm bir yerde pozisyon alacağım. Çünkü çok tatlı tat tuz vermiyor bana e, borsa. Bir bekleyip görmekte fayda var. E, belki de bir miktar daha geri çekilmeler olabilir. Daha sonra yükseliş başladığında değerlendiririz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Özellikle başta anlattığım konuyla ilgili e, yorumlar yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.